Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Bitcoin'e baktığımız zaman yaklaşık olarak 36.000 dolarlar civarından satış yediğini görüyorsunuz. Bizim beklentimiz 36.300 dolar bandına kadar bir yükseliş olması ve buraların karşımıza bir direnç olarak çıkmasını bekliyorduk. Fakat Bitcoin buradaki tepenin biraz daha aşağı noktasından yaklaşık olarak 36.000 dolarlar civarından satış yediğini görüyorsunuz. Tabi burada hemen şunu söylemeniz lazım. Örnek veriyorum, burada bir tepenin gelmesini bekliyorsunuz direnç noktası olarak. Eğer ki buradaki tepenin daha aşağı noktasından bir enstrüman satış yiyorsa akla gelecek ilk olay şudur. Acaba bir düşen trend mi var? Hemen bunu söylemeniz lazım arkadaşlar. Onun dışında bir saatlik baza baktığımız zaman şurada görüntü güzel bir görüntü değil. Burada bakın hacimli bir mumla yukarı doğru bir hareket geliyor. Sonrasındaki muma baktığınız zaman da buradaki yeşil mumu yutmuş. Yani daha aşağı noktasında kapanış yaptığını görüyorsunuz. Bu sıkıntılı bir mumdur. Tepede görüldüğü zaman boğaların, yani şurada giren boğaların yutulduğu, ayıların boğaları yuttuğu anlamına gelir. Dipte gördüğünüz zaman da çok güzel bir mumdur arkadaşlar. Bu da tam tersi şekilde ayıların boğaları yutması anlamına gelir. Bunu da öyle bilgi olsun diye söylüyorum arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi beklediğimiz tepenin daha aşağı noktasından bir yerden satış yiyorsa akla gelecek ilk olay düşen bir trend mi var? Şimdi şöyle 4 saatlik baza baktığımız zaman da gözüme burada bir simetrik üçgen, daralan üçgen çarpıyor diyebilirim. Bakın şuradan şöyle aşağıya doğru çizdiğimiz zaman yukarıdan gelen bir düşen trend var diyebiliriz. Aşağıdan da bakın şu bölgeden beri gelen de bir yükseliş trendi var diyebiliriz arkadaşlar. Şu anda Bitcoin 4 saatlik bazda bunun içerisinde daralıyor gibi gözüküyor. Ve baktığımız zaman da bu daralımın sonlarına gelmiş bulunuyor arkadaşlar. Yani diyelim ki bu üçgenin sonuna kadar gittiğini varsaysak bile şöyle tarihe baktığımız zaman 7 Temmuz'u gösteriyor. Yani 7 Temmuz'a kadar en geç bir hareketin gelmesi lazım. Çünkü arkadaşlar daralan üçgenlerin tek bir gerçeği vardır. O da fiyat sıkıştığı noktada yukarıya da aşağı doğru sert bir hareket yapar. Şu anda baktığımız zaman bence düşmemiz için bir sebep yok aslında. Piyasalara baktığımız zaman da genelde Bitcoin ve kripto paralarla alakalı olumlu haberlerin şu anda piyasaları düştüğünü görüyoruz. Onun dışında dolar endeksine baktığımız zaman şu anda net bir yükseliş falan yok. Hatta bugün geri çekilme mevcut. Ve bu düşüş esnasında dominansa baktığımız zaman da benim şu anda gözüme çarpan ciddi bir artış söz konusu değil arkadaşlar. Bitcoin düştü ama bu düşmeyle birlikte şu anda dominansta biz artış görmüyoruz. Bununla birlikte de zaten altcoin'lere baktığınız zaman ortalama olarak Bitcoin kadar düştüğünü görmektesiniz.
Onun dışında 4 saatlik bazda kısa vade trade yapan arkadaşlar buradaki üçgeni takip edebilirler. Destek ve direnç noktası olarak buradaki üçgen takip edilebilir diye düşünüyorum. Onun dışında günlük baza baktığımız zaman günlük bazda zaten 30 bin doların önemini eminim herkes söylüyordur. 29-30 bin dolar bandının önemi arkadaşlar günlük bazı açtığınız zaman apaçık bir şekilde gözükmekte. Çünkü buradan arkadaşlar baktığımız zaman 4 defa biz çok ciddi alıcılar bulduk. Artık burası psikolojik de bir seviye haline geldi. 29-30 binlerin kaybedilmesi durumunda aşağıda direkt hızlı bir şekilde 22 bin dolarlara kadar sarkma görebiliriz. Ama şu anda böyle bir durum söz konusu değil. Onun dışında haftalık baza baktığımız zaman da haftalık bazda zaten arkadaşlar görüntü kötü değil. Şuradaki mumu görmezden gelirsek en sonki mumu, çünkü bu mumun kapanışı pazar günü gelecek. Daha haftaya yeni başladık. Buradaki mumun kapanmasına 6 gün var. Şuradaki görüntü gayet güzel. İkili dip artı bir çekiş mumu benim direkt gözüme çarpıyor. Onun dışında da şu anda başka da söylenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. 4 saatlik bazda şu anda burada videonun başında çizdiğim üçgenin takibi önemli olacaktır. Bugünlük takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.